Oyuncu Birce Akalay, Hakan Gence'nin YouTube'da yayınlanan programına konuk oldu. Hayatı ve kariyeriyle ilgili sorulara içtenlikle yanıt veren oyuncu, "Hayatım bir Pedro Almodovar filmi olabilirdi. Çünkü hayatı sevdiklerimle ve dostlarımla paylaştıkça mutlu oluyorum" dedi. Birce Akalay ve Barış Murat Yağcı kuzenler ama görüşmüyorlar. Anı yaşamayı çok sevdiğini söyleyen Akalay, sinirlendiğinde çok ağladığını ve çaresizliğe dayanamadığını da anlattı. Birce Akalay bilinmeyen hastalığını ilk kez açıkladı. Konu özel hayatına gelince yaşadığım her ilişki beni hep tamamladı. Beni tamamlamayan hiçbir şeyi yaşamadım diyen oyuncu ilişkisiyle ilgili beklentilerini de şu sözlerle paylaştı. Centilmenlik hayatta en sevdiğim şeylerden biri. Romantizm onunla geliyor. Tutku da olmazsa olmaz. Birce Akalay, on günde yüz bin kilometre yapmış gibiyim yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adblock test,